Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün EA Sports oynuyoruz. Açıldı arkadaşlar. Piu. Piu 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 piu. Hoppa. Hoppa. Takas arkadaşlar. Takas. Şuradan hemen günlük takasımızı yapalım. Uy, 93'lük adam çıktı. Beyzdi mi? Lan bu nasıl bir kart? Ha. UEFA Şampiyonlar Ligi ama şimdi daha iyi oldu. Şöyle yapalım da. Şu kamerayı büyütemiyoruz mu ya? Ya. Evet, arama görüyorsunuz arkadaşlar. Kenan Prince 36 seviyeyim. Ve FIFA Pro. UEFA Prime mi? Prime mi? Prime Team. Ne diyor? Cristiano Ronaldo var mı la? Cristiano var mı? Cristiano. Cristiano. Kriz. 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 Kriz var bende ya. Resmen kriz var. Şaka şaka. Maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Maça geçiyoruz. Haydi haydi. Başlıyoruz. Paris Saint-Germain başlıyor. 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 Evet, maça geçiyoruz. Bir. Osman Dembele saldırı yaptı ve maça başlıyoruz. Fabian. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia. Osman Dembele. O sanki Osman Dembele. Oh! Ah! Ah be. Ah be. Marquinhos. Kvara. Joao. Osman İşko. Osman İşko. Osman. Osman. O sanki Osman Dembele. Fabi. Kvara. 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 Oo!
Ama offside. En nefret ettiğim şeylerden biri. Oh, çok güzel vurmuşum ya. Lan kaleci nereye uçmuş? Adam dağlara uçmuş ya. Uludağ'a uçmuş adam. <laughs> Uludağ. Uludağ yapımcılarına selam olsun. <laughs> Hadi be. Olur ya. Sanki Osman Dembele. Ah. Eh? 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 Hoca. Yes. Ya Marquinhos bak seni vuruyor. Kvara, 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 kvara. Vitinha, orta, kafa. O sanki Osman Dembele. Sanki Osman Dembele. Of, kafa golünü kes be. Kafa golünü kes be. Vicario çaresizlik. Vicario, Vicario. Oha! Çalımı gördünüz mü? Aa, niye gelmiyor? Ben ikide bir niye topu kaybediyorum ya? Ya ben oynatmıyorum beni ya. Aha! O ne lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Hoppa. O sanki. Hadi be. O sanki. Anam. Pedro. Bentancur mu? Bentancur mu? Ne diyor la? Aldım. Alamadım. Aldım. Fabi, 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 Fabi. Fabrika mı yazıyor lan üstünde? Hadi be, güzel vurmuştum. Spain, Spain, Spain. Paris Saint-Germain kazanıyor. Kankacım haydi.
Ne oluyor? Ne diyor lan? Bir tane daha yapasım var. Ne diyor? Ne diyor lan? Niye alamıyorum? Alıyorum ben seni. Baba baba forvet Osi, orta saha Torreira. Ondan sonra defans Marquinhos. Of. Kurallar neymiş? Zır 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 zır. Bu kadar. Yani bu kadar ya.